Herkese merhaba. Türkiye'nin en hızlı e-ticaret yazılımı Faprika E-Ticaret'in eğitim serisine hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu e, vitrin yönetimi olacak. Vitrinlerimizi nasıl oluşturacağımızı e, ve vitrinlerimizi nasıl düzenleyeceğimizi göreceğiz. Hemen başlayalım. Evet, öncelikle admin panelimize giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra soldaki menü üzerinden içerik yönetimi, vitrin yönetimi adımlarını takip ediyoruz. Ve vitrin yönetimi sayfamıza giriş yapmış bulunuyoruz. Burada e, vitrinlerimizi yine dil seçeneğiyle filtreleme alanımız bulunuyor. Eğer farklı diller kullanıyorsak web sitemiz üzerinde buradan filtreleme yapabiliyoruz. Yeni bir vitrin oluşturmak için sağ üstte bulunan yeni ekle butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra açılan sayfa üzerinden vitrin bilgilerimizi girdikten sonra vitrinimizi oluşturmuş olacağız. Öncelikle bir vitrin adı girmemiz gerekiyor. Şöyle çok satanlar şeklinde bir vitrin oluşturacağım. Çok satanlar vitrini oluşturduktan sonra bu tiki işaretlersek eğer e, başlığımız görünmüş olacak. Eğer e, tiki işaretlemezsek vitrin üzerinde başlığımız gözükmeyecek. E, bunu biraz sonra hemen vitrin oluşturduktan sonra birlikte göreceğiz. Şöyle kaydediyorum. E, öncelikle vitrin resimleriyle bir banner alanı şeklinde bir vitrin e, oluşturmayacağım. Öncelikle bir ürün vitrini oluşturacağım. Şuradan yeni ekle diyorum. Şuradan eklemek istediğim ürünleri teker teker ya da toplu olarak seçebiliyorum. Ya da buradan e, eklemek istediğim ürünleri filtreleyerek bulduktan sonra bu şekilde işaretleyerek e, kaydediyorum. Ben hepsini ekleyeceğim şu an. Seçiyorum ve işaretliyorum. Ürünlerimin sırasını belirledikten sonra kaydediyorum. Vitrin bilgileri kısmına geliyorum. Aktif seçeneği ana sayfada gözükmesi için vitrinin yeterli bir seçenek değil. Ana sayfada göster butonunu işaretliyorum. Bunu işaretlemezsek eğer vitrinimiz aktif olarak çalışacaktır fakat ana sayfada gözükmeyecektir. Bu e, tiki işaretlememiz gerekiyor. Kaydediyorum ve ana sayfama geliyorum. Sayfayı yeniledikten sonra görmüş olduğunuz gibi ürünlerim geldi. altı tane ürün listelenmiş oldu. Burada görmüş olduğunuz gibi e, vitrinimize vermiş olduğumuz başlık da görünmekte. Şu tiki kaldırırsak az önce bahsettiğim gibi bu e, başlık görünmeyecektir. Görmüş olduğunuz gibi tiki işaretliyorum. Aynı şekilde bir vitrin açıklamam varsa şu şekilde bunu da görünmesini istiyorsam eğer vitrin açıklamasının tiki işaretliyorum ve kaydediyorum.
Sayfayı yeniledikten sonra görmüş olduğunuz gibi hem başlığım hem de açıklama kısmı gelmiş oldu. Ee, şimdi e, dilerseniz diğer özelliklerine bakalım. Görmüş olduğunuz gibi ürün vitrinimizi oluşturduğumuz ürün vitrininde ürünlerimiz e, listelenecek şekilde geldi. Peki biz bunu slider'a çevirmek istiyorsak, yani e, tek satır e, halinde ve ürünlerimiz e, dönecek şekilde slider haline çevirmek istiyorsak buradan ürünler slide olsun seçeneğini tıklıyorum ve kaydediyorum. Sayfamı yeniledikten sonra görmüş olduğunuz gibi ürünlerim slider'a dönmüş oldu. Bu şekilde vitrinin içerisindeki ürünler arasında geçiş yapabiliyorum. Ama eğer slider olmasını istemiyorsam ve ürünlerimin sayf- ana sayfamda listelenmesini istiyorsam da bu tiki kaldırıyorum ve kaydediyorum. Görmüş olduğunuz gibi listelenme şekli de bu şekilde. Kaydediyorum. Burada vitrinimin ana sayfada görünecek sırasını belirleyebilirim. Örneğin ee, bu ilk vitrinimiz olacağı için birinci sıraya seçiyorum ve kaydediyorum. Burada vitrin şablonu kısmımız var. Vitrin şablonu ise e, vitrinimizin solunda resim, sağında slider şeklinde ya da solunda slider, sağında resim olacak şekilde belirleyeceğimiz bir alan. Bunda nasıl yapacağız? Öncelikle sol resim, sağ slider seçeneğini seçeceğim. Kaydediyorum. Ve buraya bir resim eklemem gerekiyor. Çünkü burada solda resim görünecek, sağda slider gözükecek. Bu şekilde ayarlamıştık. Şimdi buraya ben bir görsel ekliyorum hemen. Görseli sürükle bırak yaparak yükledim. Buraya bir e, görsel e, adı girebilirim. Evet, ürün ismini girdikten sonra e, buraya bir U R L girebilirim. Şöyle hemen bir tane U R L seçelim. Buraya da U R L'mi giriyorum ve kaydediyorum. Evet, ana sayfada sayfamı yeniledikten sonra görmüş olduğunuz gibi buradan sol resim sağ slider seçeneğini seçmiştik. Solda resmimiz, sağda da ürünleri eklemiş olduğumuz ürünlerin slider'ı. Bunun tam tersini yapacak olursak sol slider sağ resim seçeneğine bakalım. Kaydediyorum. Sayfayı yeniledikten sonra görmüş olduğunuz gibi sağda görselim, solda da slider'ım olacak şekilde ayarlamış olduk. Buna zaten bir U R L'de girmiştik hatırlarsınız. Tıklarsak eğer e, görmüş olduğunuz gibi bir kategoriye yönlendirmesi mevcut oluyor. Ürün vitrini bu şekildeydi. Şimdi dilerseniz e, görsellerimizle bir vitrin oluşturalım ve bunun ayarlamalarını yapalım. Yeni bir tane slider oluşturacağım. Öncelikle bir vitrin adı giriyorum. Sonra bir vitrin açıklaması giriyorum. Bunların görünmesini istediğim için başlıklarımın tikleri işaretliyorum. Kaydediyorum. Kaydettikten sonra vitrinimi oluşturmuş oldum. Hatırlarsınız önceki vitrinimiz için, çok satanlar vitrini için birinci sırayı belirlemiştik. Bunun için de ikinci sırayı belirleyeceğim.
Kaydediyorum. Burada vitrin şablonu alanında slider oluşturmayacağımız için basit vitrin seçeneğini seçeceğim. Görsellerimizden oluşan bir vitrin oluşturacağız. O yüzden slider oluşturmayacağımız için buradaki seçenekleri seçmiyorum. Basit vitrin alanını işaretliyorum. Kaydediyorum. Şimdi e, vitrinlerimizin e, görsellerini yükleyelim. Evet, görsellerimi yükledim. Şimdi bu görsellerin e, ayarlamalarını yapacağım. Yani e, büyüklüklerini ayarlayacağım bu kısımlardan. Görünecek e, şekillerini ayarlayacağım. Kaydediyorum. Öncelikle şöyle bir bakalım isterseniz nasıl görüneceğine. Ana sayfada göster butonunu işaretliyorum. Sayfamı yeniliyorum. Görmüş olduğunuz gibi görseller bu şekilde listelendi. Bunun sebebi e, görsellerim için ben bir büyüklük ayarı yapmadım. Yani buradan e, mobil, tablet ve masaüstü için görmüş olduğunuz gibi e, büyüklüklerini seçmem gerekiyor. E, buradan e, ayarlarını yaptıktan sonra tasarımı güncellemiş olacağız. Şu an hepsi on ikiye on iki boyutta olduğu için tam sütun, tam satır olarak görünüyor. Yani tamamen sayfamızı kaplayacak şekilde görünüyor. Bunları e, buradaki device'lara göre teker teker ayarlayacağım. Öncelikle şurada görmüş olduğunuz kare görsellerimi tek e, satıra yerleştireceğim. Yani şurada bir tane, şurada bir tane, şurada bir tane olacak şekilde e, sayfayı üçe bölmüş olacağım. Bunun için şunu yapmam gerekiyor. E, burada görmüş olduğunuz gibi e, on ikiye on iki seçeneği işaretli. Ben burada e, sayfamı üçe böleceğim için, yani yan yana üç tane görsel koyacağım için on ikiyi üçe böleceğim. Yani dördü seçiyorum. Masaüstü seçeneğinde dördü seçtim. Burada da aynı şekilde dördü seçiyorum. Burada da aynı şekilde dördü seçiyorum. Yani dört, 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 on iki olacak şekilde tek satıra bu görsellerimi yan yana koymuş olacağım. Şöyle kaydediyorum. Kaydettikten sonra sayfamı yeniliyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada görsellerimi yan yana koymuş oldum. Bunlar şu an on iki seçeneğinde kaldığı için görmüş olduğunuz gibi halen sayfayı kaplayacak şekilde gösteriliyor. Ama bunları e, sayfamı üçe bölecek şekilde ayarladığım için yan yana koymuş oldum. Şimdi dilerseniz tablette nasıl görüneceğine bakalım. Tablette de e, yan yana görünmelerini istiyorum. O yüzden burada da tablet görünümünde de dördü işaretliyorum. Yani sayfamı üçe bölüyorum. Kaydediyorum. Sayfamı yeniledikten sonra Hemen bir tablet görünümüne bakacağız. Sayfamı yeniliyorum. Görmüş olduğunuz gibi sayfamı üçe bölmüş, görsellerimi yerleştirmiş oldum. Şimdi diğer, e, alttaki, e, sayfayı kaplayan görseller için bir ayar yapalım. Bunu da şu şekilde yapacağım. Solda bir görsel, sağda bir görsel olacak şekilde ayarlayacağım. E, sağdakini, e, şu iki görselimin boyutunda yapacağım. Soldakini şu görselin boyutunda yapacağım. Onu da şu şekilde ayarlıyorum. Öncelikle sıramı değiştiriyorum. Bu görselimi yukarı alacağım. Evet, görsellerimin sırasını güncelledikten sonra ne yapacaktım? Tekrar hatırlatalım. Solda bir görsel, sağda bir görsel olacak şekilde. Yani şu görselin boyutunda solda bir görsel yapacağım. Az önce ne yapmıştık? Ee, sayfamızı üçe bölmüştük. Burada da aynı şekilde solda bir görsel yapacağım için, e, şurada dördü işaretliyorum. Yani solda dört, sağda sekiz olacak şekilde ayarlayacağım ve on ikiye tamamlayacağım. Kaydediyorum. Bunu da aynı şekilde sekiz ayarına getiriyorum. Kaydediyorum. Sayfamı yeniliyorum. Görmüş olduğunuz gibi, e, sola dört seçeneğini seçmiştim. Sağa sekiz seçeneğini seçmiştim. Yani on ikiye tamamlamıştım. Ve sayfamı bu şekilde ikiye böldüm. Solda bir görsel, sağda bir görsel olacak şekilde banner vitrinimi oluşturdum. Şimdi dilerseniz, ee, diğer ayarlarımıza bakalım. Tablet için seçmiştik. Mobilde nasıl görüneceğine bakalım. Şu an mobilde görmüş olduğunuz gibi hepsi on ikiye on iki ayarlı. Mobil görünüm için cihaz seçiyorum. Sayfayı yeniliyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi on iki on iki seçeneği seçili olduğu için mobilde bannerlarım tam sayfa olacak şekilde gözüküyorlar. Buna dokunmayacağım çünkü daha küçük yaparsak, yani buradan on ikinin altına bir seçenek seçersem, yani buradaki ayarlamaların aynısını yaparsam buradaki içeriklerim, yazılarım, görsellerimin içerisindeki yazılar çok küçük olacaktır. O yüzden burada on iki on iki seçeneğini bırakıyorum mobil için. Bu, e, bannerlarıma dilersem bir U R L girebilirim. Bunları zaten, e, slider yönetimi videomuzda ve az önce oluşturduğumuz vitrinimizde de görmüştük. Bu görsellerimize buralardan U R L girip bu bannerları bir kategoriye, bir sayfaya yönlendirebilirim. Dilerseniz hemen bunları da dolduralım, e, ve tamamlamış olalım vitrinimizi. Evet, görmüş olduğunuz gibi, e, görsellerimin içeriklerini de doldurmuş oldum. Sayfamızı yenileyelim. Herhangi bir, e, görselimize tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi, e, kategorimize yönlendirmiş olduk. Bu şekilde görsellerimizi de linkleyebiliriz. Evet, şimdi dilerseniz vitrinlerimizin bir yerini değiştirelim. Onu da görmüş olalım. Bu vitrinim sırası iki olarak seçmiştik. Şimdi bunu bire, e, getireceğim. Diğer vitrinimde, çok satanlar vitrinimde ikiye getireceğim. Yani alt üst yer değiştirmiş olacaklar. Sayfamı yeniliyorum. Görmüş olduğunuz gibi görsel vitrinim yukarı gelmiş oldu. Ürün vitrinim aşağı gelmiş oldu. Bu şekilde vitrinlerimizin yerlerini sıradaki e, sayıyı değiştirerek güncelleyebiliriz. Evet, vitrinlerimizi oluşturduk. Dilerseniz vitrinleri e, nasıl kapatacağımıza da bir göz atalım. Şuradan görmüş olduğunuz gibi aktif seçeneğini işaretini kaldırıyorum. Kaydediyorum. Görsel vitrinim gidecektir. E, pasif hale getirdiğim için. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde vitrinimi silmeden kapatmış oldum. Pasif hale getirmiş oldum. Buradan tik işaretleyerek aktif hale getirebiliriz. Unutmayalım, ana sayfada göster seçeneğini seçmezsek vitrinimiz ana sayfada listelenmeyecektir. Bunu mutlaka işaretlememiz gerekiyor. Kaydediyorum. Sayfayı yeniliyorum. Görmüş olduğunuz gibi tekrar görsel vitrinim gelmiş oldu. Vitrinlerimizi silmek istiyorsak da sağ üst köşeden sil butonuna tıklayarak vitrinlerimizi kaldırabiliriz. Tamamen silmiş oluruz. Evet, bu videomuzda e, vitrinlerimizi nasıl oluşturacağımızı ve nasıl düzenleyeceğimizi gördük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.